Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Cumartesi gününden 4 maç, pazar gününden 4 maç, toplamda 8 maçı değerlendireceğim. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. En sonki videomuzda firesiz bir şekilde tamamladık. Oynayan, değerlendiren arkadaşlarımızı tebrik ederim. Kombin önerisinde de en sonki videomuzda bulunmuştuk. Yine bu iki maçı birleştirerek iki kombin elde edebilirsiniz de demiştik. Oynayan, değerlendiren arkadaşlarımızı tekrardan tebrik ediyorum. Gelen beğeni sayıları az olsa da yine de bize her defasında beğeni atan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Gruplarımızda muazzam bir ilerleyişimiz var. Kasa kontrolü sağlayarak günlük tek bir kuponla al çekil yaparak ilerlediğimiz Power ana kuponlarımız var. Özel loca grubumuzda da yine alt paket, Power'ın alt paketi olan özel loca grubumuzda da yine güzel bir serimiz var. Orada da 4'te 4 seriyle ilerliyoruz. Hafta içini süpüreceğiz gibi gözüküyor. Cuma günü de başarılı olursa tercihimiz. Güzel bir gidişatımız var. Söylediğim gibi bir de ekstra kuponumuzda yine başarı elde etmiştik. Ekstraları seriye katmıyorum arkadaşlar. Kasa kontrolü sağladığımız Power ana kuponlarımız. Günlük tek bir adet kuponla al çekil yapıp ilerlediğimiz kuponlarımızda son 12 kuponda 10 tanesi başarılı arkadaşlar ve 75 bin lira net gelir ile ilerlediğimizi yatan tutanıyla beraber söyleyebilirim arkadaşlar. Ha bu arada son 30 günde, yani 29 günde 75 bin net gelirden bahsediyorum. Yani bu 12'de 10 yaptığımız kuponlardan diye arkadaşlar. Son 30 günde grubumuzda ana kuponlarla kasa kontrolüyle al çekil yaparak 75 bin net gelir elde ettik. Özel locada da seriyle ilerliyoruz. Bu arada gruplarımızı sayalım sizlere. Power grubu, en üst paket grubu. Power'a giren alt paketleri görebiliyor. Özel loca, bir de NBA ve basketbol grubu. O grup Ekim'de aktif olacak. Şu anda iki grubumuz var yani arkadaşlar. 50 tane grubumuz yok. 50 kişi paylaşmıyor. Tek bir kupon veriyoruz ve sistemle ilerliyoruz. Ya bunlar bilinmesi gereken şeyler. Piyasada şarlatanlar çok var. Ya da her zaman tutturdukları zaman gösterenler çok var. Biz yatanı da gösteriyoruz. Bu işlerde tabii ki kesin garanti %100 diye bir şey yok. Bunları da belirtelim. Her videomuzda zaten söylüyoruz. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa, kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa iletişim adreslerimiz alttan geçiyor. 2 Maç Analiz 0101 Instagram hesabım. Bir de e-mail adresimiz var. 2maçanaliz@gmail.com üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Tabii ki YouTube'dan takip edildiğimiz sürece arkadaşlar, yani bu ulaşan arkadaşlarımız bizi YouTube'dan takip ediyorlarsa da bu iletişim adreslerinden ulaşırlarsa indirim sağlıyorum. Onun dışında katıl butonu var. Dileyen arkadaşlarımız katıl butonunda kullanabilirler. Maçlarımıza gelelim. Öncesinde Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı da unutmayalım. Ben beğeniyi bundan sonra ricasında bulunmuyorum. Yani bu videomuzda herhangi bir kombin önerimiz olmayacak bu arada arkadaşlar. Ben güzel dostlarımızdan sadece videoda arkadaşlar beğeni istiyorum. Onun dışında benim gruplarım var zaten kardeşim. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben gruplarımızdaki arkadaşlarımızın yüzü burada şahit. Onlar yeterli benim için. Yani hani ben video atmama da gerek yok. Ücretli bile video paylaşabilirim. Yani biz gördüğümüzü söylüyoruz arkadaşlar. Saçma sapan beğeniler geliyor. Rekorlar, başarılar yıllardır yaptığımız için insanların ne şekilde karakterde olduğunu gayet iyi biliyoruz. Hani bu işleri yapıyorsan, bu işlerle uğraşan insan tiplemelerinde net bir şekilde analizini de yaptık yıllardır. O yüzden biliyoruz neyin ne olduğunu. Bizi seven güzel dostlarımızdan sadece beğeni, yorum rica ediyorum arkadaşlar videomuza. Şimdi gelelim maçlarımıza. Hızlı bir aktarım yapacağım. Salzburg Sturm Graz mücadelesi keyifli, tempolu geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Son dönemlerde bu iki takımda da düşüşte olduğunu söyleyebilirim ama Sturm Graz'ın da deplasman karnesinin iyi olduğunu yine belirtmek istiyorum. Ben burada iki taraftan da gol bekliyorum. Formsuz bir Salzburg olsa da bu büyük maçı iyi oynayacaklarını ve kendi evinde reaksiyon vereceklerini düşünüyorum. Maçta taraf açısından sürpriz çıkabilir. Yani bu maçın en sağlam tercihi karşılıklı gol vardır. En ideal tercihim. Bir diğer mücadelemiz Midtjylland Viborg mücadelesi arkadaşlar. Yine fikstürde böyle gollü geçmesini beklediğim karşılaşmaları seçtim bu arada. Bunu belirteceğim. Cumartesi gününden ve pazar gününden böyle 4 maç ele aldım ama gollü geçmesini beklediğim maçları ele aldım. Midtjylland Viborg mücadelesinde de yine gollü bir karşılaşma bizleri beklediğini düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 gol üstü de temiz duruyor. Yani zaten bu karşılaşmayı ben sürpriz biteceğini düşünmüyorum. Üste gidecek olsa da ev sahibinden üste gider diye bakış açım var. Ben burada ev sahibi 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Dileyen arkadaşlarımız 2.5 gol üstü de alabilir. Ben 2.5 gol üstü bekliyorum. Viborg'un yine bu sezonki deplasman karnesini beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten birçok deplasman karşılaşmalarında boş geçmediğini gördük. Hani 2.5 gol üstü de geleceğini düşünüyorum ama ben 2.5 gol üstüne Midtjylland'ın getireceğini düşündüğüm için ev 1.5 üstü arkadaşlar en ideal tercihim olacaktır. Bir diğer mücadelemiz Manchester United Chelsea. Yine fikstürde arkadaşlar, cumartesi fikstürde böyle İngiltere Premier Lig'den gözüme çarpan karşılıklı gol var karşılaşması. Tabii ki Chelsea hafta içi Bayern Münih ile karşı karşıya gelmişti ve bu karşılaşma onlar için biraz daha zor geçeceğini düşünüyorum mental açıdan. Bayern Münih deplasmanı geliyorsun, Manchester United deplasmanı. İstikrarsız bir Manchester United var ama yine de bu maçta kendi evlerinde Chelsea'yi de böyle bulmuşken Bence mental düşüşü yaşayan bir Chelsea bulmuşken gol ve goller de bulabilir Manchester United ama ben karşılıklı gol vara gireceğim. Çünkü Chelsea'de zaten kilit oyuncular var. Buldukları pozisyonlardan zaten bir tanesini değerlendirseler bizim için yeterli diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Evet. Bir diğer mücadelemiz Trabzonspor Gaziantep. Burada sürpriz beklemiyorum ama Gaziantep'in de çıkışta olduğunu söyleyebilirim. Burak Hoca ile beraber güzel bir ritim yakaladılar. Ama tabii ki zor bir deplasmana geliyorlar. Favori zaten kağıt üzerinde de oyun anlamı bakımından da Trabzonspor. Trabzonspor kalecisine de baktığımız zaman arkadaşlar Fenerbahçe mücadelesinde de iyi başladı. Kaleciler için bu iyi başlangıçlar arkadaşlar her zaman morali, motivasyonu yükselten durumlara sebep olduğunu biliyoruz. O yüzden hani burada Trabzonspor mesela karşılıklı gol vara da yönelebiliriz diye bakış açım var. Çünkü Gaziantep formda gol bulabilir. Ama yine de burada ne olur ne olmaz arkadaşlar. Trabzonspor'un da hani son karnesine baktığımız zaman maçları 1-0, 1-0, 1-1 gibi değil mi? Baktığımız zaman hani gol bulma sorunu yaşadığını ama mücadele yönünü yüksek seviyede tutan bir Trabzonspor var. Az gol yiyen bir Trabzonspor var. Ben 1-0'da yanımıza alalım yine arkadaşlar. Maç sonu 1. En ideal tercihim olacaktır. Zaten Trabzonspor kendi evinde güçlü bir ekip. Taraftarın desteğiyle beraber çok daha güçlü bir takım haline geliyor. O yüzden burada taraftarın da güzel bir desteğiyle beraber çok hani Fenerbahçe maçından çıkış maçları genelde hani Fenerbahçe'de olan şeyler vesaire gündemde olanları biliyorsunuz. O yüzden hani burada biraz da arkadaşlar bu bakış açısıyla da futbolcularda biraz da motivasyon artışı olacağını düşünüyorum. Maç sonu 1'e yöneliyorum. En ideal tercihim. Geliyoruz pazar gününe arkadaşlar. Hızlı aktaracağım yine yorumlamadan bu videomuzu böyle 10 dakikada bitirmeye çalışıyorum. Leverkusen Mönchengladbach yine gollü tempolu geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Yine belirtmek istiyorum. Fikstürde cumartesi gününden de pazar gününden de gollü geçmesini beklediğim maçları seçtim. Bunu da belirteyim. Leverkusen Mönchengladbach. Burada arkadaşlar evet gollü bekliyorum ama Leverkusen'de hafta içi biliyorsunuz ki yine Avrupa Şampiyonlar Ligi mücadelesi vardı. Böyle takımlar bazen bizi ters köşe yapabiliyor. Yani hafta içi maç yapan hafta sonu ki karşılaşmalarında beklentileri karşılamıyor ama Mönchengladbach'ın da durumu ortada ve bu iki takımın karakteristik yapısı zaten tempolu oynayan iki ekip diyebilirim.
Ben burada yine Leverkusen'den 2 gol bekliyorum. Kendi evinde güçlü oynayan takımlardan bir tanesi. Yine geçtiğimiz hafta sonuydu yanılmıyorsam. Kendi evinde yine kırmızı kartlı karşısında güçlü kim vardı? Frankfurt vardı değil mi? Aynen, Frankfurt'u iki kez kırmızı kart görmesine rağmen kırmızı kartlı 2 gol buldu arkadaşlar. Her kırmızı kartı gördükten sonra birer gol üretti. Yani kendi evini bilen bir takım arkadaşlar. Bazı takımlar kendi evinde kayıp oluyor. Deplasman karnesi daha iyi oluyor ama Leverkusen'in ev sahipliği yaptığı maçlarda da zaten kazanma olasılığını ve gol ve gol üretme olasılığını çok yüksek seviyede diyebilirim. O yüzden ben ev 1.5 üstüne gideceğim ama 2.5 gol üstü yine bekliyorum bu karşılaşmayı ama Leverkusen bence 2.5 üstüne getirir. Ev 1.5 üstü alalım, hiç olmazsa 2-0'da yanımıza almış oluyoruz. Diğer mücadelemiz nerede? Ha, tamam. Kulüp Brugge Saint-Truiden mücadelesi yine hafta içi güzel bir başlangıç yaptı. Monaco karşısında gol yağmuru oldular. Kulüp Brugge şimdi burada kendi evinde oynuyor ama bazen böyle maçlarda ters köşe olabiliyor. 2.5 gol üstü açılarından bakacak olursak hani goller açısından ters köşe yapabiliyorlar bizleri. Ben yine burada maçı bir bekliyorum. Kulüp Brugge galibiyeti bekliyorum. Sonra Saint-Truiden de lige iyi başladı. Gol bulabilir. Hatta ben bu maçı şöyle yorumlayacağım. Maçı 2.5 üstü tutuyorum arkadaşlar. Ama Kulüp Brugge'un o her zaman genelde böyle olduğundan söylüyorum arkadaşlar. O motivasyon, o mental, o yorgunluk bu maçlara yansıyabiliyor. Oyuncular ya 4 attık Monaco'ya, burada Kulüp Brugge maça çıktığı zaman o hevesi sahada göremiyoruz. Yani o Monaco karşısındaki oynadığı hevesi sahada göremiyoruz. Yani bunu Monaco üzerinden değerlendirdim. Geneli kulüplerin böyle olduğunu gözlemledim. O yüzden hani Saint-Truiden'den gol gelir gibi düşünüyorum. Ha, bu maçın sağlıklı tercihi 2.5 gol üstüdür. Yani en sağlam tercihi de ev 1.5 gol üstüdür. Bunları da belirteyim ama ben orana gitmek amaçlı diyorum ki deplasmandan bence gol gelecektir. Maç üstte de gidecektir. Ama karşılıklı gol var oranı çok daha yüksek seviyede. Ben bunun riskine giriyorum. Karşılıklı gol var en ideal tercihim olacaktır. Dortmund-Wolfsburg mücadelesiyle devam edelim. Dortmund'u evet Şampiyonlar Ligi'nde yorumlamıştık sizlere. Tam böyle istediğim Dortmund futbolu yok sahada ama yine de bir şekilde arkadaşlar ligde kazanıyorlar. Wolfsburg'u daha güçlü buldum bu sene. Daha oyun anlamı daha derli toplu buldum. Maçları açıkçası seyir zevki açısından da keyif verdiğini gözlemledim diyebilirim. Yine gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum. Yine karşılıklı gol vara yöneleceğim. Evet, maç 2.5 gol üstü gelme olasılığı çok yüksek. Buradaki en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Onun dışında Sistem kuponlarımıza da Dortmund-Wolfsburg mücadelesini ilk yarı karşılıklı gol var alalım. Ben ilk yarıdan gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Inter Sassuolo mücadelesi. Bakın bu maçı da arkadaşlar isteyen arkadaşlarımız maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü şeklinde çok daha sağlama çekebilir. Ben yine de arkadaşlar burada Inter kendi evinde en az 2 gol bulacağını, üzerine de çıkabileceğini düşünüyorum. Hadi gol de yerse ne ala. Bence hani 1 ve 2.5 gol üstü seçeneği açısından çok sağlam bir şekilde geleceğini düşünüyorum ama yine de siz bilirsiniz. İsteyen arkadaşlarımız 1 ve 1.5 gol üstü yapabilir. Benim önerim orana gitmek amaçlı 1 ve 2.5 gol üstü olacaktır. Videomuzu sonlandırıyorum.